Devlet Üniversitesi'nin inşaat mühendisliği bölümü varsa hepsini yazdım. O 4 yılın 2,5 yılı Kredi Yurtlar Kurumu'nda kaldım. Son 1,5 yılım hem çalışmayla hem de üniversite hayatıyla devam etti. Okulu bitirdik. Bitirdikten sonra yaklaşık 3-4 ay daha Ankara'daki o ofisimizi devam ettirdik. Genç MÜSİAD Kurucu Başkanlığı görevini aldım. 2009-2014 arası ben kontenjandan meclis üyesiydim. İşte imar, encümen, ulaşım gibi farklı komisyonlarda görev aldım. Hacı Uğur Polat Başkan, belediye başkan adayımızdı. Bana başkan yardımcılığı teklif etti. 4 yıl kadar başkan yardımcısıydım. 2018 Mayıs ayında da Hacı Uğur Başkan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na gidince Cumhurbaşkanımız bir mülakatla 2018 yılından önce beni atamayla belediye başkanı olarak görevlendirdiler. Geçen yıl 31 Mart seçiminde de tekrardan aday gösterildik ve memleketimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Kısaca hayat hikayem böyle.